Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şarj kesici cihazının kutu açılımını yapacağız. Gördüğünüz gibi bunu biz sipariş ettik. Sipariş üzerine geldi. Ve şimdi biz bunu kutusunu açacağız. Açalım biz bunu. Evet, buradan açalım. Evet arkadaşlar, bir tane kullanım kılavuzu geliyor. Şöyle İngilizce, Çince, Çince yazıyor. Pek fazla anlaşılabilir, anlaşılmaz da Çince yazıyor hepsi. İşte anlayan varsa okuyabilir, daha sonra açıklama kısmına eklerim ben bunu. Cihazımız böyle arkadaşlar. Bir tane sıcaklık sensörü var. Buradan da akü cinsi ve güneş enerji e, panelinin ne kadar watt verdiğini, ne kadar amper verdiğini hepsini gösteriyor. Burada iki tane U S B girişimiz mevcut. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an iki tane U S B girişimiz mevcut. Burada bir tane sıcaklık sensörü. Bunlar da ayarlar arkadaşlar. Akü, akü bittiğinde buradan aydınlatmayı kesiyor tamamen. Şuna da zaman, zamanlamayı ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar elektrik vereceğini veya vermeyeceğini. Şu arkası alüminyum. Siyah e, boyanmış bu alüminyum. Yani soğutma özelliği var. Bir arkadaşlar alırken şu sıcaklık sensörüne çok dikkat edin. Bu sıcaklık sensörü sizin akünüzün ömrünü değiştirebilir yani. Ee, bir de takarken de şu cihazı akülere yani olabildiğince yakın tutmaya çalışın. Yani en fazla bir metre uzaklığında olsun. Ve şöyle bağlayabileceğiniz güç ne kadar? Mesela elli, elli watt, elli amperlik bir e, panel bağlayabiliyorsunuz buna. Ve bin üç yüz watt, evet bin üç yüz wattlık bir güneş sistemi bağlayabiliyorsunuz. Şu an bende iki yüz seksen, iki yüz seksen wattlık üç tane panel bulunmakta ve bunların toplamı iki yüz seksen, beş yüz, beş yüz altmış mı öyle bir şey yapıyor. Veyahut altı yüz yirmi mi o kadar yapıyor. Bunu rahatlıkla kaldırıyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi altı yüz elli watt'ı destekliyor rahatlıkla. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Şu an ben bunu kurulumunu yapmayacağım. Kurulumu yaptığımda sizinle paylaşacağım.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Siz invertörü taktığınızda şuraya takmayınız. İnvertör yüksek güç aldığından dolayı buraya taktığınızda cihazı yakacaktır. Buraya çok düşük arkadaşlar, siz buraya çok invertör bağlayamazsınız. Yani invertör bağlarsanız bu cihazı yakarsınız. Buraya çok düşük güçteki ampulleri çalıştırabilirsiniz. Yani buraya invertör bağlamaya çalışmayın. İnvertör düz aküye bağlanır. Evet arkadaşlar, şu an videomuz bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.